Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir USDT sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi Huawei Mall. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Bakın kaydolmak için direkt mail adresi, iki kere de şifrenizi girmeniz yeterli. Ondan sonra da arkadaşlar sign up'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bunu hemen buradan I know diyerek kapatıyoruz. Bakın öncelikle site yatırım arkadaşlar, yatırım yapmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Yatırım kısmı için hemen recharge bölümüne geliyoruz. Burada 5 tane seçenek var. Ben genelde BEP20 USDT tercih ediyorum. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada copy diyerek bu adresi kopyalayıp buraya minimum 9 dolarlık bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yatırımımızı yaptıktan sonra hemen recharge complete diyerek yatırımımızı onaylayabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz 100 dolar, 50 dolar, 20 dolar bakiyenize göre yatırım yapabilirsiniz. Fark etmez. Ondan sonra hemen arkadaşlar alttan task kısmına geliyoruz. Ben zaten az önce 9 dolarımı yatırmıştım. Burada hemen complete kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu şeyin fotoğrafın üstüne tıklıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda complete successful dedi. 20 saat sonra buradan tekrar kazanç elde edebileceğim. Arkadaşlar bir kez alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi çekim kısmı için withdraw göstereyim. Çekim kısmında hemen bakın buraya 1.98 yazıp ortaya cüzdan adresini giriyoruz. Altta da girişte kaydolduğumuz şifremizi yazdıktan sonra hemen confirm kısmına tıklayarak bu şekilde çekimi yapıyoruz arkadaşlar. Sadece BEP20 olarak yapılabiliyor, onu da söyleyeyim. Onun dışında team kısmında referans bölümü var. Arkadaşlar burada referans linkiniz var. Copy diyerek kopyalayıp arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Onlar yatırım yaparsa da birinci seviye %13, ikinci seviye %3, üçüncü seviyeden de %1'lik referans kazançları elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi çekim gelince videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 1.98 dolar çekim anında USDT adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.